G Abel grubu. H bir alt grup G'nin. H'ye saf diyoruz. Eğer, bu tanım bu. Tanımı ancak ve ancak yazılmaz. Pek hoş değildir ama. H saf ancak ve ancak G'deki her G için ve her doğal sayı alalım. Eğer G üstü N H'de ise o zaman öyle bir H var ki H'de G üstü N eşittir H üstü N. Yani ne diyor bu? G burada, H burada. Buradan bir eleman al. A diyelim falan. Bu A olsun. Eğer A'nın bir kökü varsa G'de, o zaman A'nın H'de kökü vardır. Neyinci kökü vardır. Her ne için. Burada bir şey var. Eğer bir kök buraya giriyorsa o elemanı H'den de bulabiliriz. Yani G üstü N kesişim H eşittir H üstü N. Her ne için. O zaman saf diyoruz. Tabii H bölünebilirse her zaman saftır. Bölünebilir alt gruplarında ayrıştığını, tümleyen olduğunu biliyoruz. Teorem şu. Tabii bu H G'de saf demek lazım değil mi? G, yani daha büyük bir grup, daha büyük grup altında saf olmayabilir. Ama H G'de safsa daha küçük bir alt grupta da saf demek. Ama bir üst grupta saf olmayabilir. Oradan bir eleman olur buraya düşer de neyci kuvveti buradan gelmez. H G'de saf ve sonlu eksponentli. G'de saf ve sonlu eksponentli alt gruplar ayrışır. Tümleyeni vardır yani. Yani bu safsa eğer bir tümleyen var.
Bunu kanıtlayacağız bugün. Eğer şuna dikkat çekelim. Eğer H safsa ve H A çarpı B olarak ya da işte A çarpı B olarak ya da A direkt toplam B olarak yazılıyorsa eğer, o zaman A ve B de saftır. Nitekim A'dan bir eleman al. Diyelim bu G'den bir elemanın neyinci kuvveti. Ama A H'de olduğu için, H'de saf olduğu için o zaman bu H'den bir elemanın neyinci kuvveti. Ama H'den bir eleman A1 B1 olarak yazılıyor. Tek biçimde. Bu da A1 üstüne B1 üstüne. Demek ki Hasan A1 üstünde A'ya eşitmiş. Demek ki A, A'da bölünebilir. Bunu kullanacağız şimdi bunu şey yapmak için. Şimdi H son eksponenti kanıt. Diyelim H'nin eksponenti ne olsun? Şimdi H Abel grubu tabii ki. Bu Abel grubunu tamamen biliyoruz, değil mi? H'yi asallarına ayrıştırıyorum. P1 üstü K1, PR üstü KR yapıyorum. Sonra H'yi primary partlarına ayırabilirim. H eşittir HP1 çarpı diyelim çarpı HPR. Buna ne? P1 üstü K1 eksponenti ya da P1 üstü K1 kere derecesi P1'in kuvveti olanlar. P1 üstü K1 kere H 0 olursa bu da. Bunları da biliyoruz ayrıştırabileceğimizi. Bunlar da ayrıştır. Bunları da Z bölü P1Z direkt toplam belli bir defa direkt toplam Z bölü P1 üstü K1, evet. P1 üstü K1Z. Bu P1 için, sonra P2 için var, sonra PR için olacak yani. Kaç tane grup var burada? K1 artı KR tane grup.
Ve bundan dolayı bunların her biri saf. Bu grupların her biri saf. Yani bunların her biri saf. Ama onu kullanmayacağım. Bunlar saf. Ve K1 artı KV üzerine tümvarım yapacağım. Yani buna A diyelim. Geri kalan B olsun mesela. A eşittir. Direkt toplam Z bölü Z1 Z olsun. B de geri kalan. Şimdi ilk yapacağım şey A'nın bir tümleyeni bulmak olacak. Ama A'nın tümleyeni B'yi içerecek biçimde bulacağım. A'nın her tümleyeni B'yi içermek zorunda mı? Evet. Belki de değil. Ama ona dikkat edeceğim. Şimdi şöyle yapacağım. A'nın B'yi içeren bir tümleyeni bulursak eğer işimiz iş değil mi? Tüm yaparız ondan sonra. Çünkü B de tümleyen de saf olacak. Değil mi? A'nın B'yi içeren bir ne diyelim ona? C diyelim hadi. A'nın B'yi içeren bir C tümleyeni bulursak işimiz biter. Çünkü B, C'nin içinde saf olacak. Değil mi? G eşit A çarpı C olacak. B de bunun içinde. Şimdi diyelim ki C'den bir elemanın neyinci kuvveti B'de. O zaman o eleman B'de olan o kuvvet. Buradan bir tane C alıyorsun. Diyelim C üstüne bu C burada. Diyelim C üstüne B'de. C üstüne yani şu kısımda. C üstüne bu kısımda. C üstüne bu kısımdaysa bu H saf olduğu için bu C üstüne buradan bir eleman H üstü neye eşit? Ama buradaki H A'dan bir eleman kere B'den bir eleman olarak yazılır değil mi? Tek biçimde. A, B üstü N. Bu da A, N, B, N. Bu A'da, bu B'de, bu da B'de. Direkt toplam var. Demek ki B üstü N, C üstü N eşitmiş. Evet. Demek ki B de C'de saf oluyor. Ve B'nin şu toplamı K1, KV, K1'den başlamıyor, K2'den başlıyor. Pardon. Nasıl yapacağız bunu?
K1 KV demeyelim. K1. Burada kaç tane grup varsa, çünkü bu sıfır da olabilir. Değil mi? O yüzden buna burası i1'den başlasın. Burası belli bir yere kadar gidiyor. I, ne bileyim ben. I K1'e kadar gidiyor. Yani bilmiyorum. Burada kaç tane şey varsa, kaç tane. Yok. Şu tırnak içinde yazıyorum. Herkes anlıyor ne demek istediğimi. Bu faktörlerden kaç tane varsa onun üzerine tırmanım yapıyorum. Demek ki A'nın bu olduğunu varsayabilirim şimdi. G burada, A burada. Bunlar P üstü I diyelim buna. P üstü I belli bir sayıda. G de saf biliyoruz. Onu gösterdim burada. G de saf. Şimdi bu B kısmı var, geri kalan kısım var. Ayrık. Geri kalan kısım ayrık. Bir de G üstü N var. Şimdi bunun eksponenti H üstü N 1 olduğu için G üstü N ile H kesişmiyorlar. G üstü N ile H kesmedikleri gibi G üstü N ile bu da kesişmiyor. G üstü N ile değil mi? C, ne o ne dedik ona biz? B, ne C mi dedik? C dedik değil mi? Ne B dedik. G üstü N ile B de kesişmiyor. Bir tane B var bir defa. B'de B var kesişmeyen. Bir de G üstü N var kesişmeyen. G üstü N kere B de kesişmez A'la. Bu da 1 olur. Çünkü buradan bir eleman alsan, buradan bir eleman al. G kere B eşittir A olsun. O zaman G eşittir A, B'nin tersi olacak. G, G üstü N de. Bu H de. A'da B'de. Burası H olacak bu. Evet, G üstü N ile H 1'e geçiyor, bu 1 olacak. Demek ki G 1 olacak. Şimdi B A'ya eşit oldu. Ama A ile B o da onlar da. A ile B o da 1'de kesişiyor. Demek ki A eşittir B eşittir 1 olacak. Dolayısıyla burada G üstü N B var kesişmeyen bununla. G üstü N B kesişmiyor. Şimdi G üstü N B'yi içeren E ve A'la kesişmeyen, daha doğrusu 1'de kesişen en büyük alt gruba bakıyorum. Buna da C diyoruz değil mi? C diyoruz. Bunu içerecek, daha fazlasını içerecek belki. Buraya kadar G üstü N B. Ve şimdi AC'ye bakıyoruz. <clears throat> Tabii ki bu A çarpı C izomorf. Bir de kesiyor çünkü. Bakalım A çarpı C G mi?
Varsa buradan bölümü alalım. Bir zaman sonra bu buraya düşecek, G üstü D'ye düşecek. Kuvvetlerini ala ala, değil mi? G üstü P1, G üstü P1 karesi falan düşecek oraya. G'nin bir kuvveti, G, değil mi? Şey bak, G, bu AC'de değil. Ondan sonra G üstü P1, G üstü P1 karesi falan, bunlara bak böyle. Sonra G üstü, teker teker çarp asallarla. G üstü neye kadar git böyle. Bu burada olacak. Şimdi G'nin bu AC'de değil, bu ise G üstü ise GN'de olduğu için C'de, daha doğrusu AC'de. C'de olduğu için AC'de. Bu AC'de. Bu AC'de değil, bu AC'de ve her biri bir öncekinin bir asal kuvveti. Demek ki öyle bir yer var ki, bir eşik var ki buradaki AC'de değil ama bir sonraki AC'de. Dolayısıyla bir asal var, bir P asalı var. Ama bu asal olmak zorunda değil. Belki o asal olacak biçimde değiştirebiliriz ama emin değilim şimdilik. O asal Q diyelim. Burada G'yi değiştiriyorum şimdi. Burada bir tane G var. Bu G'yi attık bu G'yi. G üstü Q. G üstü Q şimdi burada. Bu Q da bu asallardan bir tanesi ama onu biliyorum. G üstü Q buraya düştü. Dolayısıyla efendim?
Yeni GO. Yeni GO. Yeni GO. Yeni.
Yeni G o, evet yeni G. G'yi değiştirdim. Bu G'yi aldım artık. G üstü Q cumbulop AC'ye düştü. Şimdi G üstü Q'nun iki tane koordinatı var. Bir C koordinatı var. Bir de A koordinatı var. Yani G üstü Q eşittir A kere C. Şimdi bu Q P1 olmasa daha iyi olur benim için. O zaman A çünkü P2 bölünebilir mesela. Değil mi? Onu ayarlayabilir miyiz? Bir dakika şöyle yapalım. Bu G üstü N'yi çok büyük aldım ben. Bunun eksponenti kaç? P üstü i değil mi?
Hı.
G üstü P'yi bu da olsun. Yeter değil mi? O daha daha küçük. Bu N yerine G üstü P, P üstü i'yi alıyoruz. A'daki için 1 çünkü onun. Değil mi?
Ne fark edecek?
Efendim?
Ne fark edecek?
Göreceksin şimdi. Şimdi burada bunu böyle almayacağım. Şimdi burada şöyle alacağım. G, G üstü P1, G üstü P1 üstü P1 üstü P, G üstü P, P üstü I, bu AC'de,
Tamam.
Bu değil.
Evet. Evet. Evet.
Aslında yani pek haklısın. Eğer buradaki Q P eşit değilse işim çok kolay. O zaman bu A'nın bir K, P, Q'ncu kökü var.
Aynen.
Sonra şimdi bu G'yi değiştirirsin. Öyle ki G üstü Q şimdi buraya düşer. Ve gayet kolayca bitirirsin işi. En zor mesele bu Q P olduğu zaman. Öyle yapalım. Bu AC'de değil ama bu AC'de. Demek ki arada bir aşama var. P'inci kuvveti Cumbulop AC'ye giriyor. G üstü P diyoruz buna. G üstü P buraya giriyor. <coughs> Şimdi yine oldu. Şimdi G üstü P üstü i'ye baktığım zaman G üstü P üstü i, G üstü P'nin iki tane koordinatı var. Biri A, biri de C. Doğru mu? Bir tanesi buradan, bir tanesi buradan. G üstü P'nin. Şimdi G üstü P üstü i'ye bakacağım. Bu C'de. Bu eşittir G üstü P üstü P üstü i eksi 1. Bu da AC üstü P üstü i eksi 1 oluyor. Bu da A üstü P üstü i eksi 1. C üstü P üstü i eksi 1. Bu C'de. Bu da C'de. Bu A'da. Demek ki bu bravo. Bu birmiş. Burada bir elemanın P üstü i eksi 1. kuvveti 1 ise eğer, eleman demek ki bir P'inci şeysi var. Kökü var değil mi? Bu izomorf diyelim. Çünkü çarpımsal yazıyoruz. Eşittir A1 üstü P 1. Demek ki öyle bir A1 var ki A'da. A eşittir A1 üstü P. Şimdi yine bitti. Şimdi burada AC yerine bu A1 üstü P C yazacağız. Demek ki G A1'in tersi P'inci kuvveti C olacak. Bu G yukarıda olduğu için, A1 aşağıda olduğu için G A1'in tersi bu yukarıda. Dolayısıyla bundan sonra bunu siliyoruz. Bunun yerine G alıyoruz. G üstü P eşittir C oldu şimdi. G üstü P, G buradan buraya taşıdık. G üstü P de buradan buraya geldi. Dolayısıyla artık G üstü P. Şimdi C ile G'nin ürettiği grubun, C ve G'nin ürettiği grubun A'la kesmediğini göstereceğim ama kesmesi lazım tabii ki. Bunun birden farklı olması lazım. Bir eleman alalım burada. C kere G üstü K eşittir A olsun. Bu da birden farklı. Demek C üstü K AC'de.
Ama C üstü P de AC'de. Ama G AC'de değil. Demek ki P K'yı bölmek zorunda. P K'yı bölüyorsa da o zaman G üstü K C'de olacak. Bu C'de, bu A'da B olacak.